İyi akşamlar sevgili Koç burçları ve yükseleni Koç burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerin içerisinde sizleri neler bekliyor diyor ve başlıyoruz. Biraz sulu kalmış. Sanki her yere taştı gibi. Görüyorsunuz böyle garip garip bir şeyler çıktı. Bu sanki bir kuş. Ağzında kalp var. Görüyorsunuz kuşun ağzında bir kalp var. Kuşun üzerinde de bir erkek. Daha doğrusu sanki bir erkeğin büyük bir hayal kırıklığı, aşkla alakalı bir hayal kırıklığına uğramış olduğu anlamına geliyor ve küsmüş her şeye, sanki küsmüş gibi. Ama sanki bir de haber de bekliyor. Aklı da orada kalmış gibi görünüyor. Sanki geriye gelen bir haberle birlikte yeniden E harfi çıkmış. Yeniden birleşme ya da işte karşı taraftan haber bekliyor. Büyük bir ihtimalle beklediği haber gelecek diyorum. Evet sevgili Koç burçları, bakalım yükseleni Koç burcu olan kişiler için de geçerli. Bu da bir yol sanki şehir dışına. Şehir dışına. Burası şehir dışı, burası da sanki yurt dışıyla bağlantılı yol düşünen kişiler. Böyle biri bir yol için büyük bir ihtimalle bayrak tutuyor. Elinde bir yandan da dua ediyor. Bayraklı bir kapı için, ataması için olabilir diyorum. İnşallah başka bir şehre, S harfi çıkmış aynı zamanda. Başka bir şehre sanki gitmek mi istiyor? Ama evet, her ne ise o bayraklı kapıda beklentisi bir vakti büyük bir ihtimalle birinci ay beklentisi gerçekleşiyor ve başka bir şehre gittiğini görüyorum. Şurada da sanki birilerinin baskı altında kalmış olduğunu görüyorum. Böyle bir bakın sanki ezilmişler, bir baskı altında ezilmiş olduklarını görüyorum. Lakin ikisi de tertemiz görünüyor. Sanki bu iki kişi artık kardeş mi, arkadaş mı, eşler mi, sevgili mi, artık her ne ise birbirlerinden güç alarak İnşallah bu baskı altından, çünkü temiz görünüyorlar, yakın zaman içerisinde kurtulacaklar diyorum. Şurası yine diyorum yurt dışıyla bağlantılı, sanki birilerinin işi mi var? İthalat, ihracat gibi olabilir. 5 rakam çıkmış, 5 rakam çıkmış. Bir de S harfi çıkmış. Yine bir ahize var. Çok önemli biri bir haber mi bekliyor? Ya da beklenilen haber mi geliyor? Artık neyse. Bakın anlaşma, sanki karşılıklı iki kişinin burada tokalaştığını görüyorum. Anlaşma. Ama kalpten büyük bir göz aydınıyla, yani büyük bir ihtimalle çok büyük bir iş yurt dışıyla bağlantılı. İnşallah 5 gün içerisinde aydınlık bir haber.
Giren ayın 5'ine kadar böyle aydınlık bir haberle birlikte bir anda böyle yurt dışı ile bağlantılı büyük göz aydınlarınızın olduğunu görüyorum. Burada da biri birine eğilmiş, sanki özür diliyor, böyle mahcubiyetini dile getiriyor. Aşkla alakalı burası. İnşallah aşk demek ki aşkla alakalı ki zaten şöyle de bir durum var. Aşkta epeydir sıkıntılı günler yaşadınız. Epeydir kırgınlıklar, tatsızlıklar, bayağı problemler, hep böyle hayal kırıklığına uğramalar. Sizi hayal kırıklığına uğratan kişiler çok yakın zaman içerisinde geriye dönecek diyorum. Burada da bir bayan elinde sanki bir balık var ama birileri mi elinden kısmetini mi almaya çalışıyor ya da kendisi engel, birileri engel olmaya çalışıyor rızkına, kısmetine ya da işiyle alakalı bir şeylerine engel olmaya çalışan kişilerin elinden mi alıyor gibi bir şeyler olacak. Yani demek istediğim o kapalı olan kısmetinizi de kendi çabanızla, kendi mücadelenizle elde edeceksiniz. Burayı da söyleyeyim. Bu bir geyiğe de benziyor daha çok. Böyle geyik, ceylan daha doğrusu bir dağın tepesine çıkmış. Sanki bir kurtu da andırıyor ama daha çok bu bir ceylan diyorum. Ben ceylan şans demektir. Kapalı, aylardır kapanan o kısmetiniz yeniden açılacak. Burada uzun boylu, iri yapılı bir adamın dağ önünde dağ var. Sanki böyle dağ amaç demektir. Zirvenin daha da tepesine çıkacak, bir anda güçlenecek. Yani önümüzdeki günlerin içerisinde bu ay çıkmadan daha bazılarının var ise mahkemelik davaları sanki toplu toplu paralar. Ha, hemen alabilin, hani alamazsınız belki ama en azından hak kazanmış olursunuz. Burada da birinin yine bir beklentisi gerçekleşiyor. Hedefinden daha da üst, yani daha da üst düzeyleri. Ama büyük bir ihtimalle bu kişinin asıl hedefi siyasetle bağlantılı. Hatta o ceylan da onun arkasında görünüyor. Büyük bir ihtimalle siyasetle bağlantılı büyük bir işinin çözüldüğünü görüyorum. Onun dışında bakın baya bir baya bir yorulmuşsunuz. O kadar çok sıkıntılar, o kadar çok mücadele verilmiş ki artık böyle pes etmek üzere olan kişiler var. Artık böyle gerçekten yorulmuş, bunalmış kişiler görüyorum. Onların da yakın zaman içerisinde tam da artık tükendim, bittim, gittim dediği noktada inşallah kapalı olan kısmetleri, yolları, bahtları bir anda açılacak. Bu kişi bakın dev bir adama dönüştü. Yani bu dev adam biliyorsunuz güç anlamına geliyor. Hiç ummadığınız yerlerden kurban olduğum Allah'ım sebep verip fırsat verip böyle bir anda Bulunduğunuz yerlerde yükselmek gibi olay olabilir ya da işsel anlamda beklentileriniz var ise en geç birinci ayın 20'lerine kadar, 25'ine kadar o beklentileriniz gerçekleşmiş olabilir arkadaşlar. Çünkü birilerinin sanki tepeye doğru tırmanmış olduklarını görüyorum. İnşallah. Aşklarda da o sizleri hayal kırıklığına uğratan kişiler önümüzdeki ilk 2 gün ya da 2 haftalık süreç içerisinde pat diye karşınıza dikilebilir. Hem de böyle büyük bir mahcubiyet, böyle kendini müdafaa ettiğini görüyorum birilerinin sizlere, yani aşkla alakalı mahcubiyetini böyle dile getiriyor. Aşkını dile getiriyor. Yani direkt sevgiyle, aşkla mutluluk getiriyor. Yani muradınıza her an aşksal anlamda erebilirsiniz. Bir de başka şehirlerde işle alakalı <clears throat> denizi olan bölgelerde, başka ülke, başka şehir varsa ki işsel anlamda beklentileriniz hiç ummadığınız yerden Allah'ın bir sebep verip bir anda güçlenebilirsiniz ve şu gel gitti halinizden ya da o kaygılarınızdan, korkularınızdan, sıkıntılarınızdan bir anda kurtulabilirsiniz. Hayatınızda bakın şu önümüzdeki hafta içiyle, yani birkaç gün sonraki dönemde sürpriz gelişmeler ve büyük mucizelerle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Sanki böyle bir terfi, iş sözleşmeleri, projeler böyle gündemde. Bir de böyle nasıl diyeyim ya, kariyerle alakalı, böyle geleceğinizle alakalı alacağınız kararlar ya da karşınıza çıkan fırsatlarla alacağınız kararlarla bir anda yükselmelerle karşılaşabilirsiniz. Yükselme diyorum, gene bakın görüyorsunuz. Emreden, yöneten, hükmeden konumuna gelme ihtimali bazılarının da çok yüksek olduğu söyleniyor. Böyle kendinizi göstereceğiniz günler eli kulağında, hem de çok yakında. Bir de böyle onu da söyleyeyim. Kargaşa görüyorum, kavga görüyorum. Etrafınızdaki yakın arkadaşlar olabilir. Yakın belki akraba olabilir. Böyle bir kargaşa, bir ağız dalaşı yaşayabilirsiniz. Burada değnekler kalkmış havaya ama öyle değil. Siz ağız dalaşı böyle hiç ummadığınız birileri böyle bir kalbinizi kırabilir. Dikkat edin diyorum.
Büyük fırsatlara hazır olun. Büyük mucizelerle karşılaşıyorsunuz. Size bir şey söyleyeyim mi? Sanki üzerinizde son bir yıldır bir şey oldu. Tam geçen yıl kısmetiniz böyle tam açılıyordu. Bir şey oluyordu. Böyle bir şeyler üst üste güzel şeyler oluyordu ve bir anda kesildi. Bir yıldır da böylesiniz. Şimdi yine bu ay çıkmadan inşallah gerek aşkla alakalı, gerek gelecekle alakalı, gerek parayla alakalı. Yine diyorum, aşk dedik, yine aşk geldi. Aşkta da sürpriz gelişmeler, hayatında kimse olmayanların da bir anda ayaklarını yerden kesecek aşklarla karşılaşabilir. Bir de geçmişten dönenler. Şu an hayatında var olan gelgitli aşkların da artık böyle bir anda ciddiyete binebileceğini görüyorum. Ha onu söylüyorum. Büyük mucizelere hazır olun diyorum. Yani bir yıl sonra tekrardan o kapanan kısmetiniz açıldı ama bu ay çıkmadan açılıyor. Bir zaman gerçekten hani yıllarca gözünüzün önünü görebileceğiniz büyük mutluluklar, gerek işinizle alakalı gerek gelecekle alakalı hayatınızla, aşkta da yine sürpriz gelişmelerin, büyük mutlulukların olduğunu yine diyorum. Hazır olun. Büyük fırsatlara hazır olun arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Allah'ım her eşinizi rast getirsin. Yolunuzu, bahtınızı açık etsin diyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler. Hoşça kalın.